Onu şöyle olsa yapılsak navna navna diyor.
Hocam.
Tamam, güzel. Görüntü alırken işe yarar değil mi?
Aynen. Daha iyi olur.
Tamam. Onları da hastane olarak ödüllendirdik.
Öyle mi?
Almadılar çocuklar ama biz zorla aldık. Parayı hiç almadım, kardeşime verdim.
Hocaya bilgi versin.
Hastane yönetimi olarak. Tabii.
Onu söylesin yani hastane.
Diyaliz hastasıydı.
Hmm.
Ben İstanbul'da İki tane e, çöp toplayan gencimiz e, kendi deri montlarını çıkartıp çıplak bir şekilde bebeği e, üşümesin diye alıp bize getirdiler. Ne oldu diye sorduğumuzda çöp topladıklarını, yani kağıt topladıklarını ama birden böyle bir hareketli bir şey gördüğünü ve köpek yavrusu olduğunu düşündüklerini söylediler. Fakat bu çocuk o anda ağlamış. Ağlayınca hemen tabii o zaman hemen gidip o aralamışlar orayı ve e, onu çıkartıp hemen kendi montlarına bağlamışlar. Buraya koşarak getirdiler. E, biz de onları e, bu yaptıklarından dolayı ödüllendirdik ama önce para almak istemediler. Biz e, zorla ceplerine epey bir uğraşı sonucu şey yaptık. Çünkü dedik sizi çünkü bugün e, işinizden alıkoyacaklar. Dolayısıyla en azından ekmek paranız, kısmetiniz buradaymış diye şey yaptık. Bebeğin sağlık durumu genelde şu anda orta. Hocamız Profesör Doktor Ercan Sivaslı baktı bebeğe. E, tetanoz şüphesi var. Esas problem o. O yüzden bir yedi günlük gözlem altında kalacak bebek. E, Allah'tan göbeğinde klemp yoktu. O nedenle kanama, e, yani klemp olsa çok iyiydi ama klemp olmamasına rağmen bebek kanamamış çok fazla. O yüzden hayat tehlike geçirmiş. Yüzünde görüyorsunuz zaten kırmızılığı var. O sıyrılmış. E, bir de çok soğuktu. Kan testleri yapılıyor. O yüzden şu anda hani iyi ya da kötü net demek doğru değil.
Başındaki kesiler kanıyor.
Tamam.